Arkadaşlar.
Pratikçim bizi buraya niye topladın kanka? Dans edelim diye mi?
Ya yok yok. Hani şu mavi oyuncaklar var ya. <laughs>
Bu bizim Rainbow Friends'ler. Heh.
Evet, onlar var ya, yemek yapıyorlarmış böyle. Onların yemeklerini çalacağız bu oyunumuzda.
Oh!
Oh, ben de acıkmıştım ya. Mis gibi olur şimdi.
Vallahi ben de acıktım.
Oo.
Akşam acıkması yaşıyorum. Gel kanka çabuk onların yemeklerini yiyelim.
Pizza yapıyorlarmış galiba duyduğum kadarıyla.
Nyam nyam nyam.
Of.
Şaka diyorsun.
Evet.
Bayılırım. Bu saatte özellikle zeytinli pizza. Üf.
Şurada ne yapıyor bak, hazırlıyor bak bir tanesi.
Gel kanka gel. Ben
Aa, çok güzel gözüküyor.
bakayım.
Saldıralım.
Hey mavi.
Selamun aleyküm abi.
<laughs> Ya bu bebekmiş ya. Ne bu kanka?
Kanka dur. Bilmiyorum ki bebek abi.
Makarna galiba.
Ne oluyor lan?
Allah kızdı.
Allah.
Kaçalım kanka.
Gel. Kanka bu kız. Kanka bu çok sinirli lan. Öldürecek beni, korusanıza.
Ay, kanka kaç kaç. Kaç hemen.
Dur yapma.
Kanka pizzayı kafama sokacak. Yardım edin.
Allah. Aha.
Anam.
Ne yaptın?
Yaptı ya.
Oha. Aa, ben de çaldım.
Kaç oğlum kaç.
Ben çaldım. <laughs>
Kaç. Arkamda kaç kaç kaç.
Kaçıyorum. Hop, buraya gelemiyor.
Tutuyorum.
Ben çaldım.
Kanka bana pizza tabağıyla vurup öldürdü beni. Kanka ben diğer akrabalarına, kısım akrabalarına da pislik yapacağım. Gel.
Bence de. Gidelim hadi. Gel Ahmet, gel Kübra.
Ya bunlar...
Geliyorum. Hadi gidelim.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Nerede bunlar?
Benim babam pizzacı abi. Buradaki tek pizzacı benim babam. Bunlar burada iş vermeyiz biz abi. Bak Orange burada. Bak ora, orange.
Nerede? Oo.
Bekle bana, ben alıp kaçıyorum arkadaşlar.
Bak of.
Kızdırdın kanka gene.
Ben de ben de pratik yakalayamaz o beni.
Ha, kaç kaç.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Koşun koşun. Kübra'ya bir şey yapmasın.
Eyvah, peşimde. Arkadaşlar ısıracak beni.
Aman Allah'ım. Hop tamam. Kübra bravo sana.
Anam.
Alkışa Kübra'ya.
Kübra
Helal Kübra.
Teşekkür ederim.
çalabildi ha, gördün mü? <laughs>
Ya pratik o da bir şey mi ya? Beni takip edin. Bak şimdi beş tanesinden alacağım şimdi bak görürsün.
Aa bak ya, gördüm gene. Mavi orada.
Bak şimdi bak üç tanesinden alıp kaçacağım bak. bir. Ana.
Hop.
Ana. Geliyor mu? Geliyor.
Tükürüyor ya.
Bak bu da ikincisi.
Ha, oha. Tamam süper.
Kanka şuna bak lan şekline.
Ben de bundan alayım dedim.
Kanka geliyor, hepsi peşimizde.
Allah.
Kaçın.
Ha.
Aha, kanalın kafasını kırdılar.
Ha, kanal gitti mi?
Öldüm.
Koş pratik, senin peşindeler şimdi.
Benim mi?
Evet. Koş, hepsi geliyor.
Ben şundan da alayım. Ver mavi.
Pratik hepsi geliyor. Sakın durma. Arkana bile bakma.
Allah, hepsi geliyor hakikaten. Ah, nereye gideceğim? Aman aman aman.
Ben de şu pembeden çalayım bari.
Hemen güvenli bölgeye gideyim. He, tamam, bir şey yapamazsınız. İşte bu. Ben çaldım. Oh, sen de geldin ha kanal. Bravo. Geliyor geliyor.
Kanka bu ne?
Hava karardı, kaç.
Oy.
Kanka hava kararınca kötü şeyler oluyor ha burada.
Aynen abi. Kanka sessiz olmamız lazım. Ne yapacağız ya?
Bilmiyorum ki. Sabahı mı beklesek yoksa beklemesek mi?
Kanka. Kanka F'ye bassana bir kere.
Basınca ne oluyor?
Bak.
Bu ne?
Göze geçiyor.
Aa, gözden oynanıyor.
Tabii abi çok iyi ya.
Güzelmiş. Hissiyatı kuvvetli <laughs> ama böyle oynayamam ben.
Aynen abi.
Kanka fenerleri aldım ben.
Abi gel gel. Şurada bak kanka, şurada hemen sağda görüyor musun kocaman?
Görüyorum. Ah.
Aa, sabah oldu.
Ne çabuk oldu.
Aa, güneşin burada ne işi var?
<laughs> Fenerler işe yaramadı.
Ka-
Arkadaşlar yakalanırsanız fenerinizi de alıyor elinizden, haberiniz olsun ha.
Gerçek mi söylüyorsun?
Ne?
Evet.
E nereye saklayacağım fenerimi ben şimdi?
Yakalanmayacaksınız.
Kanka baksana şurada kırmızı var.
Nerede?
Gel gel burada burada.
Kırmızı yatan yerde kanka.
Geliyorum. Ha, tamam yakaladık onu.
Bak bak.
Bak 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 bak.
Na- ne yiyorsun lan burada?
Ah, afiyet olsun.
Kanka baksana. Galiba konuşmak istiyor bro.
Bilmem ki kanka konuşmak mı istiyor acaba?
Merhaba abi.
Aa merhaba dedi Pratik.
Aa, ses verdi kanka.
Merhaba.
E, merhaba.
Benim karnım çok acıktı.
Aa.
Ne yiyorsun böyle kardeş?
Ben makarna yiyorum abla.
He.
Azıcık da bize versene ucundan. Bak pratikte biz çok açız. O ne?
Yo, ne diyor kanka bu?
Pratik, pratik.
Pratik yemeğini alalım kaçalım. Ağzını burnunu kırar. Kaç kaç.
Kaç.
Aldık kanka, gel kaçalım.
Çabuk kaç kanka.
Allah koşalım.
Kaç pratik kaç geliyor.
Ben bunun da alıyorum yemeğini. Ha.
Hepsini al kanka, hepsini al.
Önüme gelen topluyorum.
Kanka arkan yaratık kaynıyor.
Gerçek mi söylüyorsun?
Sakın durma. Durursan fena yaparlar.
Oo. Bir yakalarlarsa beni. <laughs> Yiyip bitirecekler.
Kanka iyice hızlandılar lan. Nasıl kaçacaksın?
Bilmiyorum, kaçarım ya. Çok yemek topladım ama.
Kanka çok hızlılar. Çabuk kaç. <laughs>
Bakayım. Oha, <laughs> ordu geliyor sanki.
Gir gir içeri gir.
Girdim.
Oha. Abi ben bunu alkışlarım.
Süperdi ya.
Pratik helal olsun kanka. Hiçbir şey demiyorum.
Oo, en az beş tane mi altı tane galiba. Bilmiyorum, saymadım bile.
Abi süpersin ya. yedi yedi tane falan vardı ya. Bayağı topladın.
Evet. Gel saldıralım kanka, ben öğrendim yöntemi. Hızlı koşuyorsun sadece.
Tamam kanka hadi gel.
Gel burada çok var.
Kanka ben de yavaşlatıyor nedense benim karakteri birden ya. Baksana nasıl yiyor boynuz.
Hızlı koşmaya bas. Shift'e basıyorsun kanka.
Kanka boynuzluya baksana uçarak yiyor.
Sen, ben bunu çalıyorum. Ha?
Maymun lan bu. Ben de bunu çalıyorum.
Ha, maymun da varmış.
Goril bu goril.
<laughs> Allah, hava karardı. <laughs>
Işık yak ışık.
Çabuk çabuk çabuk. Çok tehlikeli çok tehlikeli. Koşun koşun.
İçeri kaçalım.
Eve mi giriyoruz?
Evet.
Evet.
Oh, geldik. Hayattayız. Hemen ben fenerleri çıkaracağım. Ben aldım feneri.
Arkadaşlar fenerleri çıkartalım.
Evet, ben görüyorum. Bölgede çok var bunlardan.
He, tamam. Bunlar gece gündüz yemek yiyorlar kanka, ne iştir?
Kanka bunlar yemek yiyip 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 yaşıyorlar abi.
Oo, Han Kanal peşine takmışsın bakıyorum da.
Kanka bütün hepsini peşime takacağım abi.
<laughs> Şuraya bak şuraya.
Gelmeyin lan.
Pratik arkanda var, seni yakalayacak. Koş.
Yakalayamaz beni. Kaçıyorum ben.
Çok yakın.
Güvenli bölge.
Pratik yardım edin.
Gel kanka, güvenli bölgeye az kaldı.
Pratik çabuk ol.
Allah! Kocaman dev olanı geliyor peşimde.
Aa!
Oh be.
Oh tamam.
Son anda yırttım vallahi, yakalayacaktı az kalsın.
Evet.
Kanka, kanka şurada mesken kurmuşlar.
Heh.
Oraya gidelim mi?
Gidelim. Heyecanlı oluyor nasıl olsa.
Ama çok sessiz gel.
Hadi gidelim.
Gel gel çok sessiz gelin. Çok sessiz. Beni takip edin, ben götüreceğim. Beni takip edin.
Tamam. Geliyorum.
Gel gel. Kanka baksana toplantı yapıyorlar şurada. Görüyor musun? Bak.
Aa, gece toplantısı galiba bunlar. Ziyafet mi?
Kanka bak şimdi ne yapacağım. Verin lan yemekleri.
Toplu... Verin lan yemekleri, biz yemek almaya geldik.
Oo. Benden
Kanka kaç.
<laughs> Sen kaç. Hepsini sen kaptın. <laughs>
Lan Allah kahretsin, beni öldürecekler.
Oo, iyi kaçıyorsun ha.
Bura yardım edin.
Kanka yardım edemeyiz biz sana. Yemekleri bırakmanı istiyorlar.
Kanka. Kanka güvenli bölgeye giriyorum kanka.
çabuk ol.
Gir gir gir.
Oh.
Hop bence... Ah, Ahmet
Aa.
Allah be Ahmet'i.
gitti. Aha Ahmet'i yiyor.
Abi ya. Of.
Ah, kaç içeri.
<laughs> Aldım yemeğini.
O ne yapıyor lan?
<laughs> Delirdi galiba kanka bu.
Öldü lan.
Ben de bilmiyorum. Delirmiş olabilir.
Büyük ihtimalle delirmiştir abi. Arkadaşlar şu arka tarafta bir tane yeni yaratık gelmiş. Oraya gidelim hadi gelin.
Hadi.
Hadi gidelim.
Şurada turuncu var bir tane. Onu gördünüz mü daha önce?
Yok.
Baksana şekle.
Ah, hava açmaya başladı. Tamam.
Baksana şekle, tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir şekil ya?
Bu tek
Harbiden
Kardeş afiyet
gözlü.
ha.
olsun. Baya baksana keyifli keyifli yiyor kanka. Ne yapıyorsun lan?
Aha.
Abi ne oldu abi?
Kaç.
Ahmet yok oldular.
Ahmet geliyor. Aa.
Aa, sabah gün ışığında yandılar kanka, doğaldır.
Bence de. Bunlar demek ki gece çıkıyor ortaya çok.
Değil mi abi? Kesinlikle çok doğru söylüyorsun.
Hı hı.
Ana.
Kübra, Han Kanal yok. Nereye gitti?
Ya nereye gitti bu çocuk ya?
Han Kanal neredesin?
Hakan
Bu ne?
Ne oldu ya?
Ana!
Hakan.
Han Kanal sana ne oldu?
Yemeğini ver. Biraz da ben yiyeyim. Kaçın lan kaçın. Yaratığa dönüştüm.
Kanka sana ne oldu? Sen de mi dönüştün onlara?
Evet abi çabuk kaçın. Sizi de ısırırlar ha.
Allah! Isırınca öyle mi oluyoruz?
Evet abi ısırılınca böyle oluyorsunuz.
Geliyor peşimizden birisi.
Heh.
Hah.
Kanka oturun da az konuşak. Kanka sarı olan beni ısırdı, ben bu hale dönüştüm. Sürekli yemek yiyesim geliyor.
Aa, kanka bizi yemezsin değil mi?
Aa.
Arkadaşlar bana da bir şey oldu. Kırmızı olan beni ısırmış.
Allah! Herkes bir dönüşe uğradı Ahmet, ne oluyor böyle?
Abi bilmiyorum.
Ya normale dönün, şaka yapmayın arkadaşlar ya. Normale dönün.
Ne şakası, yaratığa dönüştük.
E, bizi de mi yemeyi planlıyorsunuz? Biz kankayız biliyorsun. <laughs>
Ama sen de çok lezzetli gözüküyorsun.
Yok kanka seni yeme...
Yiyek ya pişirip.
Aynen. Bacakları sosis sosis baksana tam yemelik ya.
Evet.
Ahmet, ne diyor bunlar?
Abi eyvah eyvah. Bak abi yemeklerini çaldım.
Çalma çalma, birazdan bize saldırabilir Ahmet, yapma.
Pratik bence siz yavaştan.
Bunlar hatta biz yemek getirelim.
Pratik siz yavaştan kaçın.
<laughs> Bunlar çok aç.
Ee, bize yemek getirin yoksa sizi yeriz.
Öyle mi?
Tabii.
Aynen.
Evet.
Ahmet gidelim yemek bulalım gel. Yoksa bizi yiyecekler.
Hadi yürüyün.
Tamam abi.
Ahmet ben buldum bir tane.
Abi benim elimde de var görüyor musun abi?
Aha gördüm. Verelim yoksa bizi yiyecekler bunlar. Ha, buyur.
Hmm, nem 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 nem.
Oo. E, doydunuz mu?
Çok güzel.
Ben bunu ben bunu da yiyeceğim.
Doymadım. Gel de biraz bana de yedir. Ver buraya.
Aa, benim bu. Seni döverim ha.
Aa, ben seni döverim, gel lan buraya.
Lan ben de seni döverim lan.
Allah, birbirlerine girdiler. Amanın.
Ağzını burnunu kırarım senin ha.
Ay ay bana bir şeyler oluyor.
Ay çok yoruldum. Gel yemek yiyelim biraz.
Ah beni öldürdü.
Oh.
Aa.
Aa, tamam. Normale döndün Kübra.
Lan.
Oh be.
Oh
Ah.
Aa.
Ankara. Ne oldu size böyle? Ne yaptınız?
Ya kanka bilmiyorum ki beni yaratık ısırdı böyle oldum.
Olamaz kanka. Isırınca öyle olmuyor ama. Bir şey oldu size.
Abi bu yaratıkları mahallemizden kovmamız lazım abi. Onların hepsinin yemeğini alıp buraya getirelim. Hepsi birbiriyle kavga edip sonsuza dek yok olsunlar kanka.
Tamam. Öyle yapalım. Hadi gidelim o zaman.
Hadi abi. Ee, şimdi bölge bölge mi dağıtsak yoksa hepsini mi kapsak? Ne yapsak?
Hepsini kapalım kanka bak. Burada toplanmışlar zaten gene. Gece partisi yapıyorlar galiba.
Bunlar geceleri yaşıyorlar kanka.
Ha, ben aldım bir tane.
Ben de aldım bir tane.
Oo. Gel bakayım. Hmm. Çıldırıyorlar kanka, çıldırıyorlar.
Kanka beni de çıldırtıyorlar. Bizim mahallemizi, güzel mahallemizi ele geçirdiler ya.
Oha. Kaçıp gitmem lazım.
Toplayın toplayın çabuk arkadaşlar.
Topluyoruz. <laughs> Peşimde ama. Allah! Hii, turuncu peşimde. Aha, yedi bitirdi beni. Afiyet olsun.
Afiyet olsun abi.
Kanka ne yapacağız böyle? Toplandılar burada. Birazdan bunlar bizi yer.
Kanka yakında yakında evimizi de ele geçirecekler bro. Bence biz buradan taşınalım. Onlar taşınmayacak.
Evet, şunlara baksana. <laughs>
Pratik.
Heh.
Hepsinin yemeğini alıp içeri girsene lan.
Tamam. Hop pro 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 geliyor.
Al lan hepsinin yemeğini. Çabuk ol, çabuk ol.
Allah.
Geliyorlar, kaç.
Kaçtım.
Helal pratik be.
<laughs> Ama gitmiyorlar kanka, isyandalar. <laughs>
Gidecekler kanka. Biz kazanacağız. Helal olsun bize.
Arkadaşlar Roblox'ta eğlenceli bir oyundaydık. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.